Bir önceki versiyonumuzda eklenen bildirim panelinde geliştirme yapılmıştır. Artık bildirimler menü başlıkları altındaki sekmelerde de görüntülenebilmektedir. Personel izin talep ettiğinde amirinin hem bildirim panelinde bu işlem görüntülenecek hem de ekibimin izinleri sekmesi altında bu bildirimle alakalı kayıt görüntülenebilecektir. Amirin portalına girdiğinizde hem bildirim panelinde hem de izinler sekmesinin altında ekibimin izinlerinde bu bildirimler görüntülenebilmektedir. İlgili sekmeye tıkladığınızda sistem bildirimleri gördüğünüzü algılayacak ve aynı zamanda bildirim panelinde de bunları okundu olarak işaretleyecektir. Şayet avans, işe alım talebi, öneri geri bildirim ve izin talebi ile ilgili onay süreçleri tanımlandıysa İK Web üzerinden, o zaman bu bildirimler menü başlıkları altında da görüntülenebilecektir. Burada özellikle olan bir tek izindir. İzinde onay süreci olsa da olmasa da izin sekmesinin altında bu bildirim ekstradan görüntülenebilecektir.